Mutlu olduğumuz son yerde o ev. Bizi paramparça ettiler.
Sen yoluna hız kesmeden devam et. Çünkü ileride şahane bir viraj var. Eminim hakkından gelecektir.
Becerebiliyorsanız siz gelin hakkından. Sen burada mı yaşıyorsun?
Zeynep.
Zeynep mi?
Tülay Aslan'dı. Memnun oldum. Yarın akşam büyük kızımın nişanına davet etmek, ağırlamak isterim sizi.
Geleceğim. Hem de öyle bir geleceğim ki sizi hayallerinizin ortasından vurup geçeceğim. Sonunuzun başlangıcındayız Aslanlı ailesi.
Rüzgarlı Tepe, 1 Ocak Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün Kanal 7'de.